ABCD dörtgen AD BC'ye eşit. Açılar verilmiş, bizden istenen A açısı. BNAD ikizkenar yamuk olacak şekilde çizelim. İkizkenar yamukta taban açıların eşitliğinden şu açı 2A iken şu açı 2A'dır. Şu açı A kalır. Z'den dolayı şu açı A iken şu açı A'dır. BNA ikizkenardır. NC'yi çizdiğinizde BNC eşkenar üçgen olur. BD üzerinde NLDA eşkenar dörtgen olacak şekilde bir L noktası alalım. CL'yi çizelim. Oluşan NBCL dörtgeninde NB, NC ve NL birbirine eşit. Bu da bize bu dörtgenin merkezli dörtgen olduğunu söyler. Yani N merkezli B, C, L hatta A noktasından geçen bir çember çizilebilir. Merkez açı gördüğün yayın ölçüsüne eşittir. Dolayısıyla şu açı 60 iken BC arası 60 derecedir. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Dolayısıyla BC arası 60 iken şu açı 30 derecedir. 2 iç bir dıştan dolayı şu açı 30, şu açı 15 iken şu açı 15 derecedir. CLD ikizkenardır. Bakın BCL ikizkenardır. BCL ikizkenar üçgeninde taban açıların eşitliğinden 60 eksi 2A eşit 30'dan 2A 30, A 15 derece olur.